Evet, herkese tekrardan merhaba. Evet, bu video bu kanalımızın ilk videosu. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Videoyu beğendiyseniz like atın ve kanala abone olun. Evet, Bloodmoney isminde bir oyun oynayacağız. Duyduklarıma göre bu oyun biraz, yani anlarsınız ya, bir garip biraz bir oyunmuş, anladın mı? Bir gariplikler varmış. Oyun İngilizce bu arada, ben artık çevirebildiğim kadarıyla size çevireceğim. O zaman videoya geçelim artık. Ayarlara bakacağım, ayarlarda ne var abi? New game diyorum, yani yeni oyun diyorum ve başlıyorum. Bakalım. Harika abi. Daha oyuna başlamadan bir bok çıktı. Bir hastalığım varmış ve ameliyat olmam gerekiyormuş. Ameliyat olabilmem için arkadaşlar yirmi beş bin dolar ihtiyacım varmış. Evet, daha başlar başlamaz zaten belamız, belamızı bulduk yani. Bu kadar kısa sürede parayı nasıl bulacağımızı dert etmişiz. Kafamızı dağıtmak için dışarıda araba sürmeye çıkıyoruz. Ve gözümüz bir şeye takılıyor. Yoldaki bir şeye takılıyor. Evet. Bir tık bir dolar. Bir tıklama bir dolar. Yol kenarında güler yüzlü bir adamın kurmuş olduğu bir tezgah. Evet, merak ediyormuşuz ve arabayı kenara çekiyormuşuz.
Welcome to my...
Evet. Hey merhaba, benim ismim Harvey. Ve tezgahıma hoş geldin. Her bana bir tıkladığında sana bir dolar vereceğim diyor. Tatlı bir anlaşma gibi duruyor, öyle değil mi?
Here's a little...
Başlamadan önce söyleyeyim. Her bir tıklama senin için bir sihir gibidir diyor. Ona ne kadar inanırsan ona sana o kadar çok şey yapar. Yani.
Keep clicking and see what happens.
Çevirebildiğim kadar çevireceğim arkadaşlar size ya valla. Tıkla ve gör. Evet, tıklayalım abi. bir, iki, üç. Evet, yukarıda dolarlar artıyor. Ben tıklayacağım abi. Tıkla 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 tıkla.
Keep going.
Harbi evet, devam et.
You're on a roll.
Devam et diyor bize. Okey, ben devam edeceğim abi. Hiç sıkıntı yok. Tıklıyorum abi. Tıklıyorum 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 tıklıyorum.
Every click is a step closer to great...
Evet. Her tıklaman seni başarıya yaklaştırıyor yani.
Oh, hey, look! You see the shop button up there?
Aa, bak, hele bir şuna bak diyor. <laughs> Hele bir şuna bak. Evet, karakter bunu diyor değil mi? Harbi bunu diyor. Ya şu adam nasıl böyle bir şey diyebilir ya? Yukarıdaki abi o e, mağaza butonuna bas diyor muhtemelen bize.
When it starts glowing yellow, that means there's a cool new item.
Evet, orası sarısı oldu mu orada yeni bir item alabilirsin diyor.
Go check it out, buddy.
Oraya bir bak dostum diyor. Bakalım. Bu ne abi? Tüy. yüz dolar tüy aldım. Artık daha fazla para kazanacağım galiba. Dön tıklayarak bakalım. Evet. Ee, tepki verecek misin?
Oh, you're really getting the hang of this.
<laughs> Gıdıklandı gıdıklandı gıdıklandı. Hadi bakalım dostum. Burada başka ne var? Bu ne abi? İğne mi? Oh shit. Ya içimden bir ses diyor ki bu oyun daha kötü şeylere gidecek gibi duruyor. Hani zaten oyun hakkında kötü şeyler söyleniyordu arkadaşlar. İçiyordu da ilk, ilk sırada bu oyun vardı popüler.
Look at this.
Aa, anladım anladım. Ha. Gıdıklanıyorsun değil mi? Yani güzel şeyler söylenmiyordu. Muhtemelen bu adamın ağzına sıçacağız.
<laughs> Nah, just kidding.
Aa, kes şunu diyor.
Keep going.
Ş- şaka yapıyordum, devam et diyor. Dostum umurumda değilsin biliyor musun? Paramı alacağım ve gideceğim buradan. Aa, kes şunu.
Nah, just kidding. Keep going.
Aa, şaka yapıyorum ama. Daha kes lan. Nasıl hani ilerledikçe kötü şeyler olacak muhtemelen. Ya kardeşim iğneyle devam edeceğim. Ondan sonra hani daha fena şeyler çıkabilirim.
Oh, you'll make it.
Evet. İğneyi versene ya. Dostum hazır mısın?
Hey, you got a needle.
Oo, e, bir iğne.
<laughs> Let's, uh...
E, bakalım neler olacak diyor. Evet, botuma devam ediyorum dostum. Pek de iyi şeyler olmayacak be senin için.
Oh, okay, okay.
E, oo, oo, tamam tamam tamam.
Uh, it's not exactly tickling Anymore.
Ee, Artık pek de gıdıklanmıyorum diyor ya. <laughs> Gıdıklanmıyoruz tabii. Artık tüyle uğraşma çünkü dostum, iğne yapıyorum, aldın mı? İğne batırıyorum evet. Yüz ifadesini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Pek mutlu değil galiba. Harbi. Bunu sen istedin adamım yani. Oraya öyle yazmayacaktın.
Wow, you're, uh...
Oo. Çok güzel ağzıma sıçıyorsun diyor. <laughs> Çok güzel çeviriyorum ben de. Devam ediyorum dostum. Ne istiyor başka? Oo, bin beş yüz dolar bu çekici mi? Oo. Harbi pek iyi şeyler olmayacak be senin için. Evet tıklıyorum harbi.
I am sure.
Ne diyorsun harbi? Evet bu sıkı çalışmanın hayranım. Ee, tabii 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 ki devam edelim. Bak, bak nasıl çeviriyorum ama bak daha yani o duyguyu bile veriyorum size yani, anladın mı? Vallahi harbi pek iyi durmuyorsun ama. Yani dur dersen durabilirim yani aslında. Ama yani iyi gibisin şu an ya. Çekice daha gelmedik bakalım. Çekice geldiğinden çekleri göreceğiz. Oo.
I just, just remember, but, but
<laughs> Aa bak yüzünde şey olmaya başladı bak. Kanlar oluşmaya başladı abi. Şey yazıyor burada. Aa unutma ben hala buradayım biliyor musun? Ee, neyse tıklama devam et. Evet. Yüz ifadesi değişti abi. İyi şeyler olmuyor harbi sana. Harbi. Harbi yapma harbi. Bak bu gidebilirsin harbi bak. İzin veriyorum. Git abi. Ama sen bunu isteme, istiyorsun ve ben de devam edeceğim.
Ow, uh, this isn't really fun anymore.
Ne?
Hey, you're over a thousand bucks now.
Bu artık komik olmamaya başladı diyor.
That's something to be...
<laughs> Ama bin dolar yaptın diyor. Bu senin için gurur verici olmalı diyor. Tabii ki dostum ama bin beş yüz dolar yapacağım. O çekici alacağım. Daha fazla para lazım. Ameliyat masrafım için lütfen yirmi beş bin dolar lazım. Sen kendini feda ediyorsun. Tıkla iyi insan harbiden.
I'm just saying.
Ne?
Maybe oh, uh, a, a pillow fight or something.
Ne? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ne? Ha? Ee, sadece şey diyorum yani birazcık ara mı versek? Yastık savaşı falan mı yapsak hani iğne olmayan, sivri bir şey olmayan bir, bir şeyle mi devam etsek diyor. Çok sivri gelmiş galiba harbiye. Harbi maalesef yirmi beş bin dolar lazım bana. Bunun için sana hiç iyi şeyler yapmayacağım harbi. Çünkü bencillik, anladın mı yani? Bencil olmak lazım birazcık.
I, I, I guess you're the...
Aa. <laughs> Sanırım sen oyuncusun. Devam et. Üstünden gele, gelebileceğini düşünüyorsan devam et diyor. Üstünden geleceğim harbi ve çekici alıyorum. Evet. Ya bu o.
Oh! You, you, you brought a hammer?
Bu çekiç mi?
What are you gonna do with that?
Onunla ne yapacaksın diyor.
Look, I know we've had our fun with the needle, but let's not go crazy here.
Ee, evet iğnelere bayağı eğlendik ama çılgınlaşmaya gerek yok, anladın mı diyor. Dostum çılgınlaşmıyorum da.
You don't actually want to...
Bunu kullanmak istemezsin değil mi? Yani istemezsin öyle değil mi diyor. Harbi yani <sighs> yirmi beş bin dolar adamım. Şöyle kafana sağlam bir tane ooo.
Ah! Oh, God! That, that's not what I meant!
Oo. Oo. Aman tanrım bunu demek istememiştim. Ne istemiştin ki?
You're not actually gonna tell me you're not gonna use that!
Bunu kullanmaya devam etmeyeceksin değil mi? Lütfen bunu kullanmayacağını söyle bana diyor.
You're just testing it out, that's all, right?
Ee, sen sadece test ediyordun değil mi? Sadece bu yani değil mi? Dostum birazcık daha test etmem lazım.
Ah! Stop! This isn't funny anymore!
Oo, harbi. Bu artık eğlenceli olmamaya başladı. Harbi para lazım adamım. Hani halin pek iyi durmuyor evet. Ama harbi devam etmem lazım harbi. Üzgünüm dostum. Üzgünüm ahbap. Para lazım o. Hastane masraflarımı karşılamam gerekiyor.
That's enough!
Sen iyi bir adamsın.
You're scaring me, okay?
You're a good man. Bu kadar yeter. Beni korkutmaya başlıyorsun. Tamam mı?
Devam edeceğim harbi. Harbi ah harbi ah. Yazık lan. Yazık vallahi üzüldüm sana harbi. Ama sen iyi bir adamsın harbi. Senin sayende <laughs> evet.
Please, make it stop.
Lütfen sana yalvarıyorum lütfen yeter artık bu bu oyunun bu iş tadı kaçmaya başladı diyor.
This isn't a game anymore.
Harbi hala iyi duruyor lan suratın. O kadar vuruyorum sana çekişle. Devam edeceğim birazcık daha. Bir dakika. Bir dakika şey için ne kadar para istiyorlar? üç bin dolar. üç bin dolara kadar birazcık dayanacaksın. Bir dakika ne var o? Oo, makas mı? <laughs> Makasla ne yapacağım ben? Umarım sadece saçlarını keserim. Yani daha kötü bir şey yapmam yani inşallah. Yani öyle umuyorum. Harbi. <laughs> Dostum lütfen dayan. Birazcık daha dayan. Yani işin sonunda ne olacak bilmiyorum ama dayanırsın bari, o kadar dayandın yani.
Each hit, each.
Oo. Bu çok gerçekçi hissettiriyor. Bana neler oluyor diyor. Ne? Harbi? Ne demek istiyorsun harbi? Hala iyi duruyorsun lan. Tamam. Hayır böyle bir kampanya neden uyguluyorsun dostum? Harbi, harbi. Bak üç bin dolar az kaldı harbi, dayan. O makas umarım sadece saçını keserim. Yani umarım kötü bir şey yapmam. <laughs> Umarım. Öyle umuyorum. Harbi üç bin dolar.
God, can we even the need?
Hadi yes. Ha? Ha? Lütfen başka bir şey al diyor. Yani iğne bile olur diyor. Harbi bir şey alacağım ya, bekle. İğneden bile keskin olacak. Daha fena olacak. Ya dediğim gibi umarım hani bu makası sadece saçını keserim. İnşallah kötü bir şey yapmam. Öyle umuyorum harbi. Ne?
What did you just scissors?
O da sen ne satın sen makas mı?
Oh no, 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 no!
Hayır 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 hayır. Harbi lütfen lütfen onu kullanmayacağını söyle.
Please, you're not gonna use those on me. That's a big no-no.
Aa, bu çok büyük bir şey, lütfen ahbap diyor. Umarım sadece saçını keserim. Oh shit. Harbi umarım sadece saçını... <laughs> Harbi, harbi, harbi aslında iyisin ya. <laughs> Sana ne oldu lan? Oğlum bu kadar istememiştim lan. Yani ne bileyim saçını keserdik yani. Niye bunu kestik?
What the hell?
Sen sen ne yapıyorsun benim gözüm?
My eye!
Aa, aa, aman tanrım benim gözüm.
Oh God, my eye!
Seni canavar.
You're a monster! What the hell is wrong with you?
Senin sorun da ne? Asıl senin sorun ne oğlum? Sen sen gerizekalı herif. Sen niye böyle bir şey yaptın ya? Sen niye böyle bir saat kurdun? Aptal herif ya. Harbi. Devam edeceğim dostum. Lütfen lütfen hani dayan.
Oh God, you've disfigured me!
<laughs> Tamam. Sakin ol lütfen. Nasıl nasıl bu kadar zalim olabiliyorsun? Beni çirkinleştirdin. Çirkinleştirdim seni maalesef harbi. Yakışıklı adamdın ama mahvettim seni.
I just...
Sana güvenmiştim.
I know this is just a game to you, but...
Bu sadece bir oyundu.
This is...
Bu sadece için bir oyundu. Bu, bu benim hayatım.
This is my life!
Dostum lütfen birazcık daha dayan. Yani halin evet bu sefer pek iyi durmuyor halin. Hadi harbi yapabilirsin.
You're really gonna cut you!
Yapmaya devam etmeyeceksin değil mi? Edeceğim maalesef ki harbi para lazım. Ne kadar istiyor benden? Sıradaki şey ne? O ne lan? Yanan bir şey galiba ama. Kibrit falan mı? Kibrit alıp ne yapacağım ki ben? altı bin dolar diyor bile. altı bin dolar nasıl dayanacak bu adam? Harbi. Ah harbi. Ah harbi. Ah. Bak, bak artık bu sadece bir tıklama değil.
Isn't hard.
Bana zarar veriyorsun diyor. Evet dostum. Ama bunu sen istemiştin. Yani oyunun başında sen istedin bunu. <laughs> Yapmak istemiyorum aslında ama geri dönüş şansım yok şu anda. İzin vermiyor oyun bana böyle bir şans vermiyor. Bu yüzden harbi üzgünüm. Harbi dayan oğlum. Dayan.
God damn some time for you to play!
Lanet olası. Bir oyuncakla mı oynuyorsun ha sen?
Harbi sakin ol sadece, tamam mı dostum? Kavga etmeyelim burada. <laughs> Oğlum çok sadistçe bir oyun lan bu aslında. Çok çok kötü. Harbi de çok dayanıyor. Aa, benim bu tezgah dışında bir hayatım var yani. Burada dışında da bir hayatım var diyor yani. Benimle uğraşma diyor yani. <laughs> Harbi lütfen yapma böyle. Harbi. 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 Evet şu an altı bin dolara geçtik falan, devam ediyorum harbi. Canın yanıyor biliyorum ama dostum. Dostum.
Please just stop.
Ah, lütfen dur diyor.
You're causing me so much pain.
Mahvetme diyor. Tamam o zaman kibrite geçiyoruz artık. Kibrit en fazla ne yapabilirim ki lan kibrit? Ne yapabilir ki oğlum kibrit? E, kibrit mi? Ne yapacaksın?
What, are you gonna set me on fire?
Beni mi yakacaksın diyor. Bu kadar yeter artık diyor.
That's it, I've had enough!
Bak, bak lütfen üzgünüm ama bak.
Sorry if I've been a bit over dramatic. I draw the line!
Ama bu kadar olmaz artık diyor.
No more!
Daha fazla olmaz diyor.
You win. Let's click around that now, please!
Sen kazandın değil mi? Sen en ışık değilsin lütfen.
I'm begging you.
Ama sana yalvarıyorum lütfen yapma. Sadece dur.
Before things get really bad.
İşler de kötüleşmeden lütfen dur diyor. Ya kibrit sana en fazla ne yapabilir ki?
Oh God, it burns! Ah, my clothes are on fire!
Oo, kıyafetlerim yanıyor diye. Kıyafetlerimi tutuşturdum.
Oh God, it off me!
Of of. <laughs> Ben sana ne yaptım ki diyor ama bir şey yapmadı harbi.
What have I done now?
Harbi devam edeceğim.
Please let me on.
Aa, lütfen devam etme diyor.
I'll give you anything, just don't do this!
Sana her şeyimi veririm lütfen yeter ki bunu yapma. Harbi.
Oh, friends, family, a pet gerbil.
Ah, benim arkadaşlarım var, ailem var, bir sürü insan.
Think of all the people who care about me beyond this!
Lütfen o insanları düşün diyor.
I can give you a bonus.
Ah, sana bonus veririm.
Yeah, yeah. If you stop now, double your money.
Evet. Eğer ki durursa sana double money vereceğim. Yani, e, iki katı fazla para vereceğim diyor.
Actually, have mercy.
Bana her şeyi veririm diyor. Lütfen bana, bana acı diyor. Merhamet göster diyor. Oh, devam edeceğim maalesef ki harbi. yirmi beş bin dolar ihtiyacım var ve sen muhtemelen dayanamayacaksın.
No, do you want this money?
Ee, para istemiyor musun Osman?
Do you want from me?
Benden ne istiyorsa söyle bana.
Tell me and I'll do it.
Onu, onu yapayım, ne istiyorsan yaparım diyor. Bu arada bunu seslendirerek çok fena seslendirmiş ya. Bayağı iyi seslendirmiş. Helal olsun ya onu yapan kişiye. Ve devam ediyoruz. Kaç para istiyorlardı ya? Oyun gittikçe ve... Oo! Bıçak mı? Ve on bin dolar. on bin dolara kadar dayanır mısın harbi?
Stop.
Uf, biraz fazla oldu galiba.
I have a wife, a son.
Benim bir karım var, bir çocuğum var.
They need me.
Onların bana ihtiyacı var. Of. Oğlum ben istesem git- gitmek istiyorum ama yani istiyorum zaten ama izin vermiyor bana. Bak harbi iyi beni iyi dinle. Bak bunu ben de istemiyorum ama oyun beni zorluyor harbi. Tamam mı? O yüzden işleri benim için daha da zorlaştırma. Yani ne kadar kötü bir insan oldum ya. Böyle olmamalıydı ya. Harbi birazcık daha dayan oğlum. Harbi dayanabildiğin kadar. Neden, neden durmuyorsun ki?
Won't you stop? Stop, I love of everything holy!
Lütfen dur artık diyor. Harbi maalesef harbi. Oğlum başka bir seçeneğim yok lan, ne yapayım? Oyun başka bir seçenek vermemiş ki bana. Devam etmem gerek harbi.
I'm sorry, okay?
Üzgünüm tamam mı? Ne yaptıysam özür dilerim.
Wait, I'm sorry!
Oo, harbi. <laughs> Özür kabul ediyorum. Üzgün olduğumu biliyorum harbi ama. Yapma böyle ya. Oğlum adamın ağzına sıçtım ben ya. Hala devam ediyorum bir de yani on bin dolara kadar. on bin dolar oldu.
Life is worth more than this gaze.
<laughs> Benim hayatım bu oyunda daha önemli diyor.
Have mercy on me!
Lütfen bana merhamet göster diyor. Harbi.
Harbi. Harbi. Harbi üzgünüm harbi. Harbi bıçağa geçiyorum şu anda. Çok kötü şeyler olacak harbi. Harbi.
A knife?
Harbi.
God damn it!
Bir bıçak mı? Ne yapacaksın Carlos? Beni mi öldüreceksin?
You're gonna kill me over this, I got I got I don't deserve any of this!
Aman tanrım, aman tanrım, tanrım, aman tanrım. Ben bunu hiç hak etmemiştim diyor. Bak bana bak, sana yalvarıyorum.
Don't do this!
Lütfen bunu yapma. Harbi. Oğlum bıçakla ne yapacağım lan acaba? Hakikaten ne yapacağım bıçakla lan? Harbi. Harbi.
Ah, fuck! You sadistic bastard!
Ooo. Seni sadist piç kurusu diyor. Harbi ama, ama artma yani. O küfür fazla oldu. Tamam. Tamam. Kabul ediyorum. Abi bu çok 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 kötü bir hareket bu. Gerçekten çok sadistik bir hareketti.
Fucking way with me!
Evet.
I more!
Oğlum bu seslendirmeci nasıl seslenmiş lan bunu böyle? Pekala seni hasta herif. Ne yapmak istiyorsan yap artık, hiçbir şey demeyeceğim diyor. Oğlum bak devam ediyorum ha ona göre. Bak oh. Hayır bir şey demeyecektin.
No more.
Daha fazla olmaz. Oğlum çok kötü oldu lan. Devam etme oğlum. Vallahi yeter oğlum. Çıkacağım oyundan şimdi bak alt F dört çekeceğim.
I can't.
Hayır.
I can't take it!
Lütfen katlanamıyorum artık.
Kill me already.
Lütfen beni öldür artık beni diyor. Dayanamıyorum diyor. Oğlum öleceksin zaten. Sen nasıl dayanıyorsun bu kadar ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Fuck!
Aa, sokayım artık.
Fuck you!
Aa bak küfür etme bak. Ya biliyor musun?
I think I figured exactly
Sanırım bunu neden yaptığını anladım. Niye neden yaptığını sandım lan. Sen istediğini yapıyorum yani. Aa, evet.
your effect on me. Money you
Ağır konuşuyor şu anda. Ağır konuşmalar başladı arkadaşlar. Bana ne kadar acı çektirirsen bir o kadar da para kazanacağını anladın.
So a generous benefactor gets torn apart by
Hmm. İyi şeyler yaptığım için bunlar başıma geliyor. Sanırım ben hayırseverliğimle paramparça olan birisiyim diyor.
yes, Nick.
Sanırım hiçbir iyilik cezasız kalmıyor. Maalesef öyle bir harbi. Oturup seninle konuşmak isterdim ama devam etmek istiyorum dostum.
You son of a bitch.
Bak sana ne diyeceğim seni orospu çocuğu. Ama ağır oluyor hakikaten. O ameliyat için para biriktirmiyordunuz. Kendime bir bilet için para biriktiriyorsun dedi bana. Evet. Ben biliyorum ama.
You feel good about yourself now?
Bu sana iyi mi hissettiriyor ha?
Does this money warm your cold heart?
Kanlı para. Oo. <laughs> Abi bana siyah kapri falan diyor ya. Ama çok kötü oldu oğlum bu ya. Devam ediyorum.
Look at I'm t-
Aa, kendine bir bak canavar. Bana diyor bunlar arkadaşlar.
just because I'm lines and pastel colors drawn on your screen, but you're
Benim hayatımın dersiz olduğunu düşünüyorsun değil mi? Çünkü pastel renklerden ve çizgilerden oluşuyorum. Ama yanıldın. Yanılıyorsun dedi bana. Bunları bana söylüyor. Daha fazla devam etmek istemiyorum. Alt F dört mü çeksem? <laughs> Çünkü ben de konuşuyor şu anda.
you're the one who nothing wasted.
Oo. Sen hiçbir şey yaramayan boş herifin tekisin diyor bana. Bunları bizzat bana söylüyor bu arada arkadaşlar şu anda. Hani oyunu oynayan kişi söylüyor bunu şu anda.
On someone can't fight back.
Sakin ol. Sakin ol adamım lütfen. Sen sadece üzgün, yalnız, sinirli bir ruhsun. Öfkeni sana karşı gelemeyen bir kişiden çıkarıyorsun diyor. Oğlum karşı gel bana, karşı gel ya. Sen niye böyle duruyorsun karşımda? Artık bu saatten sonra karşı gelemez zaten de ama sen neden izin verdin bunlara? Devam ediyorum.
They should be free.
Of.
Wouldn't you?
Gerçekten buna çok korkardın değil mi? Sana karşı gelebilecek bir insana bunu yapmaktan çok korkardın diyor. Ya işte beni zorba birisi olarak görüyor. Ben biraz zorbalıktan fazlasını yapıyorum galiba değil mi? Şey diyor adam. Senden daha güçlü birine bunları yapabilecek kadar cesur musun diyor yani. Bana bunları söylüyor. Dostum devam ediyorum maalesef.
Yeah, I thought so.
Bak gülüyor. Aa, ben de öyle düşünmüştüm.
Because
Çünkü bu dünyada var olman sana şöyle karşı karşıya gelince cehennem azabınla karşı karşıya olacaksın diyor. Yani cehennem, cehennem azabı o zaman taşıtacaksın mı diye bir şey diyor. Tam anlamadım burayı. Biraz felsefik konuşmalar yapıyor bana.
I bet you're so clicking that little mouse.
Oo! Bir dakika. Bu sefer direkt bana sallıyor. Yani tam olarak bana, bana sallıyor şu anda. Orada çok rahatsın değil mi? Sandalyende oturuyorsun ve sadece tıklıyorsun mouse'unda diyor. Evet şu anda öyle yapıyorum. Ve devam edeceğim harbi.
Knowing full well you face any repercussions for you're doing to me.
Bak bana laf atıyorsun şu anda. Ayıp ediyorsun. Bak gayet iyi duruyorsun şu anda. Bana bu yaptıklarının cezasını almayacağını çok iyi biliyorum. Okey. Okey.
Ah, oh, you're just pathetic.
<laughs> Seni acınası.
Just you've got nothing better.
Sadece tıklıyorsun. Bundan daha yapabilecek bir şeyin yok değil mi? Hı hı, aynen öyle dostum. Bak bunları ben yapmak gerçekten istemiyorum yani. Şu halin. Maalesef. Niye müzik gitti? Devam edeceğim maalesef ki harbi. Harbi dayan oğlum. Birazcık daha dayan oğlum. Ben bu saatten sonra hayatta kalabilir misin bilmiyorum ama. Bir şey söyle. Harbi bir şey söyle. Bir şey de demiyor.
Psych.
No! Bu kadar yeter dedi. Ee, kontrol sende olduğunu mu sanıyorsun sadece?
Poking and prodding me like that.
Kontrol sende alamayacağım falan mı düşünüyorsun dedi bana. Harbi tamam. Sakin olalım ilk başta. Yani bu hale nasıl bana şey yapabiliyorsun ya sen?
You've now
Sıra bende diyor. Ne? Of. Bakalım işler terse döndüğünde hoşuna gidecek mi diyor.
clicked depends on it.
Yapabildiğin kadar e, tıkla diyor seni orospu. Ne oğlum bak. Oo, tıklıyorum. Evet yapabildiğim kadar tıklıyorum şu anda harbi. Harbi beni yenemezsin harbi. Harbi abartma ama seni var ya. Harbi yapma oğlum bak acıdım sana lan o kadar. Bu da acımış halim bu arada. Harbi yapma harbi. Harbi sen hiç kötü şeyler... Bunu istememiştim. Bunu istememiştim. Sen... Ben bu kadarını ben bu kadar istememiştim. Öyle olmasını istememiştim gerçekten. Harbi sen kaşındın ama ya. Senden nefret ediyorum.
You! You shit!
Seni hasta psikopat.
Fuck! For this!
Bunun bedelini ödeyeceksin. Otur yerine. Otur yerine bak ikinci kolun da gider bak. Ben ben ne, ne, hiçbir şey yapamam öyle değil mi?
I do anything.
Evet hiçbir şey yapamazsın maalesef. Ben ben sadece senin gözünde bir pastele boyan bir çizgiyim öyle değil mi diyor.
Shit!
Ya, tamam harbi sakin ol.
Life.
O boktan hayatında daha iyi hissedebilmek için işkence, işkence edebileceğin bir çizgi film karikatürüyüm öyle değil mi?
I could talk as much.
Ee, istediğim kadar saçmalayabilirim ama ama burada güç sende. Ben ben sadece bir şakayım senin için. Daha fazla olmaz. on sekiz bin para yapmışım bu arada. Ne tıklamışım be. Sırada ne var bu arada? Ne yapacağım? Ya bu yirmi binlik şey ne abi? Oğlum yazık harbi daha fazla tıklamak istemiyorum ama harbi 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 yirmi bin yaptım. Ne var abi sırada? Sırada Ne abi yirmi bin? Ne? Oh shit. Abartma. No, hayır.
You wouldn't.
Hayır bunu yapam yapmazsın.
Please tell me you're not going to.
Lütfen. Lütfen bunu yapmayacağını söyle. Harbi sen nasıl hala yaşıyorsun ya? Oğlum sen ölmen gerekti zaten şu ana kadar. Bunu yapmayacağım abi. Bu kadar da değil yani harbi. Başka şansım var? Ah, hayır bunu yapmak istemiyorum. Nasıl yapacağız? Ya bıçakla devam etsem öyle öleceksin yani. Tüyle mi devam edeyim? Bu saatte sonra senin yaşaman biraz zor yani. Ya en azından acına bir son verebilirim yani. Bu da bir, ya bu da farklı bir düşünce yani. Sen bu saatten sonra pek yaşayacak gibi durmuyorsun. Harbi vallahi üzülüyorum senin anne ya. Sen nasıl yaşayacaksın ki bu saatten sonra? Acı içinde yani öleceksin. Hani en azından işi hızlıca bitirebilirim yani bak. Harbi üzgünüm harbi. Maalesef ki. Harbi ne?
You won't, okay?
Sen ne?
Just don't, don't shoot me.
Bir dakika daha sıkamadım abi kafasına. Sen kızın tamam mı? Sadece ateş etme. Harbi, harbi yapmam gerekiyor. Harbi.
Fine, fine!
Abi ne oğlum ya? Tamam tamam al hepsini al.
Here, take it, take it all!
Ne? Oo doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Please, just, just go away. Hello.
Neyse yüz bin lira para verdi la bana, yüz bin dolar. Oğlum şunu baştan versene ben gideydim ya. Mal mısın sen? Niye işime veriyorsun bunları? Yeter sen bir şey kalmadı ki sen öldün gittin parayı yine veriyorsun bana. Sen şimdi bunları al ve git. Beni yalnız bırak. Tamam abi ben gideyim o zaman ya. Gideyim. Nereye gideyim peki? Harbi yazık da vallahi. Ya öyle oğlum işkence etmişim sana. Öleceksin abi. Acı içinde öleceksin. Acına bir son vereyim. Hızlıca harbi.
Haven't you
<laughs> Bak izin verme oyun.
put me through?
Tamam yapmak istemiyorum zaten ama yani başka çarem yok. Of harbi çok zor durumda bırakıyorsun ya. Yeterli değil mi artık diyor yani. Yeterince ağzıma sıçmadım diyor zaten. Harbi haklısın. Lütfen lütfen. Tamam. <laughs> Harbi acına son vereceğim. Ah. Harbi. Ah. Bu silahtan sonra artık harbi diye bir şey kalmamıştı. Orada duruyorsun ve cebin emeğinin meyveleriyle dolu. Para mı yani? Evet artık operasyon için para biriktirmiştim. Yani ameliyattan bahsediyoruz arkadaşlar. Oğlum üzüldüm lan harbiye. Of. Yapmak istemiyordum da oyun zorladı oğlum. Ben ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmiyordu yani. Hani bırakma seçeneği verse orada bırakırdım harbi ama zaten ölecekti yani. Ya, ya acı çekerek ölecekti ya da işini hızlıca bitirecektim ama bırakma seçeneği versin bırakırdım orada ya. Ölmesini istemezdim yani. Yazık oldu harbiye ya. Öyle değil mi? Evet şu anda gidiyorum herhalde abi. Meğerse operasyona hiç gerek yokmuş. Evet olsa güzel olurmuş ama hayati bir riskin yokmuş. Nasıl yani abi? Bunun için mi gitti yani harbi? Allah'ım yarabbim ne pis bir insanmışım ben ya. Hayır sen sadece kolay yoldan zengin olmanın cazibesine kapıldın. Öyle oldu galiba. <laughs> Haksız servetinizle beraber minivanınızla gün batımına doğru yola çıktınız. Polisten kaçabildiğince kaçtın yani uzaklaştın. Kötü son. İyi sonlar varmış lan. Evet arkadaşlar bu da iyi sonmuş. Tüyle full yirmi beş bin dolar yapana kadar devam ediyormuşuz ve iyi sona ulaşıyormuşuz. Sadece tüyle devam ediyormuşuz arkadaşlar. Tüy de zarar vermez zaten yani. yirmi beş bin dolar yapana kadar tüyle gıdıklıyormuşuz onu. Evet. yirmi beş bin dolar olunca gideceğiz herhalde. Çekip gideceğiz yani o şekilde. İyi son bu da arkadaşlar. Hadi bakalım.
yirmi beş bin dolar oldu. Evet şey diyor, ameliyat masrafı tamamladın. Harika müşterisin falan filan dedi ve yola çıkıp gidiyoruz. Ah, maalesef ki. Üzgünüm harbi. Çok üzgünüm.